Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Telegram airdroplarını anlatacağım ve bunlardan nasıl para kazanabileceğimizi anlatacağım. Hemen başlıyorum arkadaşlar. İlk önce size kazandığım daha önceki 100 doları göstereyim. Yaklaşık bir hafta uğraşarak yapmışım bunu. Buradan bakın bu ödül olarak verilmişti. Dolar ise burada, evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önce bir 100 dolar bir çekim yaptım. Yaklaşık 3200 TL civarı. Bu bir haftalık kazançtı. Hemen sizlere nasıl siz de bu airdroplara katılıp para kazanabileceğinizi anlatıyorum. Arkadaşlar açıklama kısmına bir link bıraktım. Burada şu anda aktif olan bütün airdroplar var. Ve insanlar gerçekten güzel paralar kazanıyor. Şimdi ben en yaygınlarını yukarıdan aşağı doğru sıraladım. Hamster Kombat yaklaşık 2-3 haftaya listelenecek. TapSwap 1 Temmuz'da listeleniyor. YesCoin ise daha 1-2 ay olduğu söyleniyor. Ben size YesCoin'e başlıyorum hemen. Linke tıklıyoruz arkadaşlar. Telegram'a girip ve öncelikle Telegram yükleyip hesabımıza giriş yapmanız lazım. Telegram'a giriyorum. Evet arkadaşlar, girdikten sonra sizi böyle bir sayfaya atacak. Buradan play diyoruz veya start diyecek sizde. Evet, bot şu an çalışmadı. Yoğunluktan dolayı hemen şuradan deniyorum. Şuradan play diyorum. Burada açılıyor ya. Burada sıkıntı yok. Web tarayıcısı olduğu için. Arkadaşlar sizi böyle bir ekran karşılayacak. Biraz ağır akşamları. Evet arkadaşlar, tek yapmanız gereken şey burada bakın al diyor, otomatik topluyor zaten, siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra start diyeceksiniz ve oyunu başlatıyorsunuz. İlk daha sonra kazan bölümüne giriyoruz. Buradaki görevleri üzerine tıklayıp geri basıyoruz. Şöyle basit görevler zaten. Burada size yeterince coin verecek. Daha sonra arkadaşlar robotu açmamız gerekiyor. Robotu açmak için inşa bölümüne basıyoruz. Burada boostlar var. Bu şey veriyor, elmas veriyor. Onu topluyoruz falan. Bu da şuradaki enerjimiz bittiğinde fulllemek için 3 kere hakkımız oluyor. Arkadaşlar önemli olan en alttaki Yespack. Yespack'i en az burada 4 seviye yazıyor. Size de 4 seviye yazana kadar yükseltmeniz gerekiyor. Ve bunları da en az 10 seviye yapmanız gerekiyor ki günlük yaklaşık 800 bin adet coin kazanabilirsiniz. Şimdi ikinci coin'e geçiyorum. Ya, tabii ki bunları yaptığım zaman çekimi falan daha detaylı bir video gelecek eğer bu video tutarsa. Şimdi arkadaşlar şeye gelelim. Bunu kapatıyorum. Şuradan TapSwap'a gelelim. Tıklıyoruz. Telegram. Aha, ekrana vermedim.
Evet arkadaşlar, böyle bir ekran gelecek. Başlat diyoruz. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu kadar. Bu çok basit bir iş. Yani bunda da robot var. Get it dedim. Topladım topladığı coinleri. Burada da test kısmında görevler var. Binance görevleri falan filan. Önemli olan yine burada da boost kısmı. Buradan robotu açıyoruz. Yani limitleri de böyle. En alttaki 3, üsttekilerde 9 olacak şekilde yükselttim ben. Sizler de yapabilirsiniz. Bu 1 Temmuz'da listeleniyor arkadaşlar. Az var. Yaklaşık 18 gün. 18 gün sonra çekim videosu da gelecek. Yani size ilk 4'ünü anlatacağım kısaca. Ondan sonra Bloom var arkadaşlar. Bloom en çok kazandıracak olan, yaklaşık bir 10 kişilik yerim var. Ona göre arkadaşlar girersiniz. Bloom'da da arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun var. Şöyle basıyoruz yeşilleri. Buz falan var arkadaşlar. İşte bunu daha fazla anlatmayacağım. Bu zaten çok basit. Ekstra bir şey yoksa 2 saatte bir girip farm yapmanız gerekiyor. Yani toplama. Ve Hamster Kombat. Bu şu an listeleniyor zaten. Satışı açıldı. Tıkladığınızda direkt siz böyle bir ekran atacak. Bunda önemli olan arkadaşlar saat başı kar. Bu saat başı karınız ne kadar yüksekse o kadar çok coin alacaksınız. Yani burada yazan sayının bir önemi yok. Şurada yazan. Bununla da ekrana tıklıyoruz. Veya mine kısmındaki kartları alarak saatlik kazancımızı arttırıyoruz. 3 saat boyunca sizin için toplama yapıyor. Gördüğünüz gibi listelenmesine çok az kaldı bunun da. Ön satışı yarın açılıyor zaten. Arkadaşlar diğer coinlerin de birebir mantığı aynı. Tek yapmanız gereken 4 saatte bir veya 6 saatte bir giriş yapıp coinleri toplamanız gerekiyor. Link açıklamada. Eğer bu video tutarsa daha fazla video gelecek. Daha detaylı olacak. Ve en önemlisi çekim videosu da gelecek arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.